Babatorik.
Premier Lig'in 28. haftasında Wigan Liverpool'u konuk edecek. Geçen hafta Wigan'ın Reading deplasman maçını değerlendirirken Baba Torik'te Wigan mevsimi geldi demiştik. Nitekim Wigan geçen hafta herkesi de şaşırtarak yine yaptı yapacağını ve 3-0'lık deplasmanda aldığı galibiyetle bir anda kendini düşme potasının hemen üstüne attı. Ama 24 puanda 24, 24, 23, 17 olarak sıralanıyor son 4 sıra. Dolayısıyla onların puan toplamaya devam etmesi lazım. Karşılarında da Liverpool var. Liverpool 8. 39 puanda. Geçen hafta maç yapmadı ligde. Bir önceki hafta yapmıştı çünkü. Swansea 5-0'la geçmişlerdi eksik olan Swansea. Bu iki takımın oynadığı son 5 maçın 3'ünün berabere bittiğini söyleyelim. Son maçı ise Kasım'da Liverpool Anfield'da 3-0 kazanmıştı. Wigan'ın önemli bir virajı yine başladı. Yine geçen seneki gibi ard arda çok önemli maçlar ve çok büyük takımlarla maçlar oynayacak. Liverpool maçından sonra Manchester City maçı var. Ondan sonra Newcastle maçı var. Dolayısıyla Wigan'ın tam anlamıyla mevsimi geçen hafta başladı. Bu hafta da devam eder gibi gözüküyor. Sezon kapayan Borini biliyorsunuz Liverpool'da sakat. Onun için oynamayacak. Wigan'da ise en önemli eksik Ramis. O da bu karşılaşmada yer almayacak. 24 maçta 10 gol atan Kone Wigan'ın en önemli silahı. Geçen haftada 2 golü o kaydetmişti. Suarez ise 37 maçta 25 golle Liverpool'u sürükleyen isim. Liverpool'un bu deplasmandan beraberlikle ayrılacağını düşünüyorum ben. Ama taraf bahsi Wigan maçları için artık tehlikeli. Dolayısıyla karşılıklı gol seçeneği önerilir. Ama asıl öneri bu maçtan uzak durun, her şey olabilir şeklinde.